iki bin otuz, Bitcoin için kırılma yılı olabilir. Kuantum bilgisayar girişimi Alice and Bob'un C E O'su, iki bin otuz sonrası Bitcoin'in güvenliğinin kırılabilir hale geleceğini açıkladı. Üstelik Google'ın yeni kuantum algoritması, klasik süper bilgisayarlardan on üç bin kat daha hızlı çalışıyor. Peki tehlike ne kadar büyük? Bugün tam yedi yüz on sekiz milyar dolarlık Bitcoin, kuantuma karşı savunmasız adreslerde duruyor. Ethereum tarafında ise Vitalik Buterin, kuantum bilgisayarların iki bin yirmi sekizden önce eliptik eğri kriptografisini kırabileceğini söylüyor. Sektör ise önlem almaya çalışıyor. NIST'in yeni kuantum sonrası algoritmaları, B T V'nin kuantum dirençli Bitcoin'i ve Project Eleven'in yeni altyapısı. Ama uzmanlar bile anlaşamıyor. Kimi beş yıl içinde risk var diyor, kimi kırk yıl uzağız diyor. Ancak bir gerçek var, kuantum çağının kriptoyu zorlayacağı kesin. Sizce Bitcoin ve Ethereum kuantum çağına yetişebilecek mi?